Kitaplarınızdan bahsetmişken Donör kitabını izleyicilerimize de tavsiye ediyorum. Ben henüz edinmedim ama hemen edineceğim. Ben de okuyacağım. Biraz o kitaptan bahsedelim isterseniz.
<laughs> Evet, Donör, şimdi cezaevine girdiğimiz ilk anda benimle birlikte birçok insan aklında olan bir fikir vardı. Buraya giren herkesin hayatının yazılması gerektiğine inanıyordu. Çünkü hepsi ayrı bir hayat barındırıyor. Hepsi ayrı bir hikaye barındırıyor idi. Çok farklı yaşantılar vardı. Oraya çok farklı şekillerde gelen insanlar vardı. Yani tarlada fasulyesini toplamamış insandan ve bunun ızdırabını çeken ihtiyar bir çiftçi amcadan tutun bir generale kadar yani. Çok farklı perspektifte insanlar aynı koğuşta buluşuyordu. Neredeyse hayatın bütün renkleri, yani oradaki koğuşu bir devlet idaresi için koysanız idare ederdi. Çünkü öğretmeni var, askeri var, polisi var, çiftçisi var, köylüsü var, esnafı var, efendim söyleyeyim, memuru var. Her meslekten 20-25 tane arkadaş bir arada kalıyorduk. Bunların bir hayatının yazılması gerekiyordu. Ben o dönem hani ilk başladığım yazıntılarımdan birisi idi Donör. Biraz daha böyle hayat hikayesi detaylı incelendiği zaman daha böyle uzunca anlatılması gereken ve unutulmaması gereken hikayeler olan 20 kişinin hayat hikayesini yazdım Donör kitabında. Donör ismini çok merak ediyorlar. Burada İsviçre'de de dün bir yerde görüştük kitabın tanıtımıyla alakalı. O da sordu neden donör, donör ne falan, tabii tercüman anlatmaya çalıştı. İçeride bir kardeşimiz vardı. Kızının donörü idi. Ameliyat olacaktı kızı Hacettepe'de. Tahlillerin tamamı yapılmıştı. Sadece gün bekliyorlardı. Yani bir hafta 10 gün içinde zannedersem böbreğini kızına verecekti. Fakat hastaneden gidip adamı aldılar yani. Ya ben gelirim, bak 10 gün müsaade edin falan filan, dinlemediler bunu. Dinlememişler daha doğrusu. Ve oradan gözaltında kaldı. 15-20 günlük bir gözaltı sürecinin ardından hakime anlattı bütün durumu. Belki derdimi dinler falan filan şekliyle. Tabii hakim de dinlemedi ve tutuklanmasına karar verdi. Tutuklanmasına karar verdi. Sadece ameliyat için müsaade istendi. Ona da verilmedi. Ve tutukluluktan 1,5-2 ay sonra zannedersem bulunduğu ilden bizim kaldığımız ile nakledildi. Üstüne üstlük bir de böyle bir şey yapıldı. Uzaklaştırıldı ailesinden. Tabii <clears throat> onun hikayesini anlatan Donör aslında hepimizin hikayesini anlatıyor. Çünkü hayatlarını içeri giren herkes ve bu davadan mağdur olan herkes diye ifade edeyim.
Hayatlarını manevi bir donör olarak kullanan insanlar. Başka bir hayata işte efendime söyleyeyim başka bir hayatı filizlendirmek için sulayan, işte besleyen, efendime söyleyeyim kendisinden, şahsından fedakarlık yapan, insanların mutluluğuyla mutlu olan, insanlara manevi bir ruh abidesi, ruhlarını manevi anlamda ikame etmeye çalışan insanlarla dolu. Ve bunu tamamen şahsi fedakarlıklarıyla yapan, şahsi fedakarlık, kendi hayatından fedakarlık yapan insanların hayatı idi oradaki hayatlar. Onun için Donör ismini de uygun gördüm. O arkadaşın hikayesini de ilk hikaye olarak kitaba koydum. <clears throat> Öyle devam ettim.
Kesinlikle ibretlik hikayelerle dolu olduğuna eminim. Hemen oradan size bir soru sormak istiyorum. Donörü çok açıkladınız.
Evet.
Açıklayınca şimdi soru kafamda belirmiş oldu.
Ya şöyle, şu olmasın, giriş biraz böyle oldu ama içinde renkli hikayeler de var. Yani öyle katıla katıla güleceğiniz hikayeler de var. Bir iki tane öyle hikaye de koydum. Çünkü sadece çok acı çekmiş falan okumuş, çok acı çekmiş, bu daha fazla acı çekmiş, bu daha fazla acı çekmiş diye bir şey söz konusu değil kitapta. Kitapta 20 tane hayat hikayesi bir sürecin özeti aslında. Bir öğretmen, bir asker, bir doktor, bir çiftçi, bir ihtiyar, bir esnaf, bir bebek. Yani bizim koğuşta bebek yoktu. Bir bebeğin hayatını nasıl anlatabilirim? Tutukluyken eşi tutuklanan bir arkadaş vardı. Ve bebeğinden ayrı kalan bir anne vardı. Onun, o bebeğin hikayesini anlattım. Bir bayan hakime hanım, hakime hanımın hayat hikayesini anlattım. Ya, o bayan da yoktu bizim koğuşta. Onu nasıl anlattım? Onu da cezaevinde işte o tutuklanan kadınla tanışıp sürece bakışı değişen bir hakime hanım. Kendi tutukluluğunu anlamlandıramayıp içerideki kendisi gibi aynı davadan tutuklu insanlara farklı bakış açısı sergileyen fakat o kadının tutuklanmasıyla bakış açısı değişen bir hakime hanımın hikayesini eşimden dinlediğim şekliyle anlattım. Bebeğin hikayesi öyle veya bir başka arkadaşın annesinin hikayesini var. Ayşe teyze çok namı meşhur bir kadındır. Allah selamet versin. Çok ihtiyar bir kadın tabii. İhtiyar olmasına rağmen kaç ay tutuklu kaldı hasta olmasına rağmen. Onun da hayat hikayesi var. Fakat dediğim gibi yani bu kitap acıların çocuğu değil yani. Öyle bir bakış açısı yok kitapta yani. Tamamen sürecin özeti. Bir süreçte
Hayat gibi. Gerçekten hayat.
yaşanan farklı hayatlar. Yani birbirinin aynısı değil. Hiçbir hikaye diğerinin aynısı değil. Kesinlikle sürecin farklı bir boyutu üzerinden anlatılıyor. O noktada Edebi bir dil olarak çok hani üst seviye bir şey değil, kitap olduğunu ben de inanmıyorum. Bu noktada arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Kitap yazarken diyorlar bazı insanlar, Ahmet Altan gibi olun diyorlar. Yani yazacaksan diyor, Ahmet Altan gibi yazacaksın hocam diyor. Ben de diyorum ki ya Cumhuriyet tarihinde bir tane Ahmet Altan gelmiş yani. Ben de ikincisi olmaya niyetim yok diyorum. Veya bir tweet hesabı açın diyorum arkadaşlara. Ya hocam öyle bir tweet atmalıyım ki diyor. Yani süreci bitirmeli diyor yani. Öyle hakikaten üstten girmeliyim, alttan çıkmalıyım falan. Bunu düşünene kadar zaten 3-5 yıl geçiyor ve tweet hesabı açamıyor. Yani hayatın doğal akışını yazın. Yani sabah kalkıp çay demlediniz, çayı paylaşın. Ne bileyim <laughs> öğlen bir yere gidiyordunuz, orayı paylaşın. Yani normal şeyler paylaşın. Hayatın normal akışını, normal yaşadıklarınızı normal bir dille yazın yani. Ben de kesinlikle çok abartılı ifadelerden kaçınıp normal bir yaşantı, çok böyle büyük hedefler koyup altında ezilmeye gerek yok yani. Normal olun, sade olun, böyle akıcı bir üslupla kendi hayatınızı ifade edin demeye çalışıyorum insanlara. Çok büyük eserler ortaya koymaya çalışmayın yani. Normal bir şey yazın yani. Önemli olan bunların yazılması ve tarihe nakledilmesi. Öyle diyeyim ben.
Demek